Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, aslında sizinle birlikte değil, ben oynayacağım. Breaking Point oynuyoruz. Bak yine sizinle dedim. Neyse arkadaşlar, hemen girdim server'a. Özellikle bu server'ı seçtim. Buradaki kişilerin outfitleri güzel görünüyordu. Ben de gireyim dedim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hala oyun esnasındayız. Arkadaşlar, ben Duello yok. Silahşör oynayacağım ya. En güzeli o bence. Zaten tam da bitmiş tur. Tur başlamadan yapabilir miyim? Hemen hemen hemen. Beni gizle. Bakalım ne verdi. Güzel. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Güzel bir outfit verdi. Ama bundan daha güzel olabilir mi? Neyse, tur başlıyor şimdi. Evet, oyun başlangıcı başladı. Aha. Ne? Nasıl? Öf be. Güldüm ya ben. Burası slasher ne? Hiç bilmiyorum ne olduğunu aslında ama. Geçen oynamıştım. Ben de sonra çok proyum bu slasher modunu diye düşünmüştüm. Ama değilmiş. Ördek ördek bıçağı. Yani Duck Duck Goose. Oyun başlangıcı. Tam yetişiyorum bu aralar ya. Herkes kendi rakibini seçiyormuş. Biliyordum. Yani. Kim seçiyor? Bilmiyorum. Ha. Arkadaşlar bana gelmesin. Oh, gelmesin dedim, geldi. Oh yeah. Beni seçmeyin. Beni seçmeyin. Beni seçmeyin. Korkarım ben ya. Hayır. Hayır. Bana geleyim dedim. Ay, bana geliyor. Aa, bana gelmiyor. Güzel. Bakalım şu savaşa. Oo, iyi öldürdü. Hadi bakalım. Hala bir happy birthday diyor ya. Ben seçiyor kesin. Tipine bak bu adamın ya.
Oo. Zaten beni seçmesinler. Ben çok noob'um. Bakın. Lider sırasında ben neredeyim? Yok. Arkadaşlar kayıt şey olduğundan dolayı kendimi göremiyorum. Bu adam yavaş vuruyor ya. Bu hacker da olabilir bu arada. Baksanıza. Şu adama da bakalım biraz. Oy. Güzel. Beni seçecek. Lütfen beni seçin. Yes. Arkadaşlar ben noob'um bu oyunda. Diğerini... Aa bak bak beni seçecek. Oh. Oy. Arkadaşlar çok pro bu. Efekt de var. Ağlarım ben ya. Bir dakika. Başlamasın başlamasın. Hayır. Kendimi gizleyeceğim. Nereye gidiyorum? Yanlış yere gittim sanırım. Ha. Aha. Aha. Başlamasın. Başlamasın. Beni gizle. Yes. En sevdiğim outfit de geldi. Şimdi güzel oldu. Bakın outfit. Arkadaşlar ben şu çizgiyi seçeceğim. Gıcık oldum ona. Aha ne yaptım ben? Ne oldu? Aa ben mi seçeceğim? Tamam. Arkadaşlar orada bıçağımın sandalyeye saplandığını gördüm. Ama olmadı. Zaten dediğim gibi olmadı. Bakın kendi cesedimin önündeyim. Şimdi başka bir oyunumuzu oynayalım. Ay çok güzel. Ya da kıralım mı? Breaking. Yok. Tüm oyun kadar değil. Hadi herkes için ücretsiz. Bu arada bu şey yani. Böyle biri ilk başta seçiliyor. Sonra böyle öldürüyorsun. Diğeri anda kalkıyor falan. Diğeri falan filan. Arkadaşlar çok pro bu ikisi. Vurulmuyorlar. İkisi de. Böyle bir döngü oldu. Herhalde. O Simple Ultra O Simple da değişik yazmış, havalı. Bir toksikimiz var burada. Ha ama cesedi.
Burada da Joe King'imiz var. Burada kim var? Robbie. Robbie. Ha, Toxic'in ceset olmayan hali. Güzel. Ay. Beni kaldırın. Oha. Oha, bu böyle miydi ya? Ne var bu böyle oldu? Ben bambaşka bir şey sanıyorum. Ama güzel ya, böyle anında bitiyor ya. Arkadaşlar ben bir kendimi gizleyeyim. Outfit kazanayım. Güzel. Oo, kötü. Ne? Neden olmadı? Kendi outfitime geri döndü. Kazanç mı? Arkadaşlar Türkçe çeviri ne ara oldu? Ve zaten kötü çevirmişler. Hadi. Şuradan. Ne? Neden gizlenmiyor? Aha. Aha, bunu da seviyorum, severim ben ya. Arkadaşlar bunu ilk başta çıkan değişik şey ve bunu en sevdiğim outfitler olarak sayabilirsiniz. Tony Boss. Peki. Uçaklar verilecek. 3, 2, 1. Zıpla, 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 zıpla. Öldüm. Ama zıplamayla da çok dayanamam. Bobby bitti. Arkadaşlar bilgisayardan Breaking Point oynamak biraz zor. Çünkü hem mouse'la basılı tutuyorsunuz, bıçak atıyorsunuz. Hem zıplıyorsunuz, hem hareket ediyorsunuz. Bir sürü tuşa aynı anda basmanız gerekiyor ya da mouse'u çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Oyun kısa sürenin içinde başlayacak. Lütfen bekleyin. Hadi ama ya. Aha, oyunun başlangıcı. Free, yine free for all. Ya ben şu kenara geçeyim. O da rahat rahat. Yuh, direkt ben öldüm. What? Gördünüz mü? Aranın dışına çıktım ben. Yani sanırım. Ne yapıyorum? Sonunda başka bir karakter. Kendi karakterime geri döndüm yine. Toksik. Arkadaşlar ne biçim karakter bu ya? Üstüne bile çıkılmayacak kadar zayıf bir şey. Ha, çıktı. Selamünaleyküm ben. Selamünaleyküm. Aha.
Yağmur mu? Ha, yok. Benim mesaj. Arkadaşlar o adam ölmüyor mu? Ben ona o kadar basılı tuttum falan ölmedi. Ayodas. Ne? Arkadaşlar sanırım o hacker. What? Olmadı. Dükkan. Baskins. Boş ver. Ay çok çık olma. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz. Hadi bay yani. Ne desem. Görüşürüz.